Kimse yok mu orada? Yardım edin. Dışarı çıkmak istiyorum. Yardım edin.
Ne bağırıp duruyorsun? Sakin ol.
Yardım et.
Yardım falan edemem. Senin yüzünden işitmediğim azar kalmadı zaten.
Ya dur, dur. Gitme lütfen. Yoksa size de mi bir şey yaptı?
Dediklerini yapmazsak yapar.
Ya yapsanız da yapmasanız da fark etmez. O yine kendi istediğini yapar. Beni esir aldı da sanki siz çok mu özgürsünüz? Benimle birlikte sizi de esir aldı buraya. Farkında değil misin? Peki Kemal'in ne suçu var? Onun da bir annesi var. Hasta bir kız kardeşi var. Onların hatırına Kemal'e yardım edin ne olur.
Benim de bir çocuğum var Dünya. Herkes kendi çocuğunu düşünmek zorunda. Kusura bakma.
Ya ben dışarı çıkmak istiyorum. Burada camlar bile açılmıyor. Bu kadar mı insan muamelesi yapmıyorsunuz?
Bende anahtar yok artık. Noyan Bey aldı.